Beni bu hale sen koydun. Hem de dönüştürdüğün Turgut'tan şikayet mi edersin? Ettiğin haksızlığı unuttun mu Osman Bey?
Kaleyi elbet Öktem'e vereceğim. Elbette. Onlar el. Onlara mülk vermezsen bırakırlar. Çeker giderler. Ama sen, sen benim dayanağımdın. Seni farklı bilirdim. Ama bir mülk için taraf değiştireceğini asla bilmemişim.
Ne mal, ne mülk için ben taraf değiştirmedim, değiştirmem.
Son kararını ver. Tarafını seç.
Biat ettiğim değilsin. Şimdi kalemden çıkarsın Osman Bey.
İnegöl.
İnegöl.
Gayrı senin değildir.
Bu kansız olmaz.
Hep ben savaştım. Başı her daim ben çektim. Fitneye ben göğüs gerdim. Ama, ama benim ardımdakiler her daim bu oyunlara kandılar. Hep ben savaştım. Şimdi siz de savaşacaksınız. Hem de bana karşı. İki gün mühlet. Burayı terk edeceksiniz.
Canımızı veririz elbet. Ama yurdumuzu istersen vermeyiz Osman.
O vakit ikisini de alırım.